O çarkın alt kısmında dişliyi döndüren kısımdır orası. Çarkı döndüren dişlinin olduğu yerdir. Oraya donuzluk derler. Burası değirmencinin kasasının olduğu yer arkadaşlar. Burada bir kasa var. Değirmencinin, değirmencinin unları öğüttüğü unları katıra, ata, neyse eşeğe yüklemek için kullandığı bir binek taşı vardır değirmenin önünde. Üzerine çıkar, katır, eşek bunun önüne yanaşır. Oradan çuvalı bunun üzerine koyar. İşte o binek taşının altı. üç. Dereden veya ırmaktan neyse gelen su değirmene taşlarla, taşa oyulmuş bir arkla gelir. Değirmen çoğunlukla derenin kenarında olmaz. Derenin biraz yükseğinde olur. Akan su bu ark sayesinde değirmene getirilir. Ve bu ark taşa oyularak yapılmıştır. Bu ark, su arkı tam değirmenin binasına geldiğinde dirsek yapar arkadaşlar. Döner. Su gelir ve döner. Şu döndüğü dirsek kısmına dikkat edin.